Şimdi arkadaşlar başlığımız sizi kurtarır mı ama bana sadaka verin neden dedim. Hemen buradan ayetlerimizi açalım arkadaşlar. Ayetimiz Tevbe suresi 102. ayet. Hemen okumaya başlayalım. Diğer bir kısmı ise günahlarını itiraf ettiler. Bunlar salih amelle kötü ameli birbirine karıştırmışlardır. Umulur ki Allah tövbelerini kabul eder. Çünkü Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Tabi burada arkadaşlar şey der ki, yani umulur ki bilmem neden bir şey bilinmediği zaman o konuda umulur ki kullanılır, çekilir gidilir yani. Bakın burada belirtmiş. Tamam. Yani ne diyor? Diğer bir kısım ise, bu kısım ne? Biraz sonra açıklayacağım bunu. Günahlarını itiraf ettiler. Ne günahını itiraf ettiler bunlar? Savaşa gitmediler ya, Tebük seferine çıkmadılar ya. Muhammed'in Allah'tan geldi bu sefer, hadi benimle birlikte Tebuk seferine gelin dedi. Ama bu kişiler gitmediler, cihata gitmediler. Onun için bunlar günahlarını itiraf etti. Evet dediler. Biz günahkarız. Şimdi o olaya da geleceğim. Olayın tamamını anlatacağım. İtiraf ettiler. Bunlar salih amelle kötü ameli birbirine karıştırmışlardır. Umulur ki Allah tövbelerini kabul eder. Biraz sonra edecek. Bakalım nasıl edecek, nasıl temizleyecek bunları. Allah. <coughs> Çünkü Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Bunu ayetin sonuna mutlaka eklerler. Sen o rahmete kavuşmak istiyorsan ne yapacaksın? Şimdi onu hemen 103'te şey edelim, pekiştirelim. Olay ne? Ne olmuş? Evet, devam ediyor. Daha önce olaya geçelim. Şimdi arkadaşlar, bu Tövbe suresinden önce başka ayetlerde de vardır o. Yani başka suredeki asker şeyde ayetlerde vardır. Savaşa gitmeyenlere çok fena çakar Muhammed. Oo, onları cehennemle, geri kalmakla, iman zayıflığınla, onunla bununla tehdit eder. Siz cennete istemiyorsunuz. Bakın cennete gidenler neler elde ediyor. Onları anlatır, anlatır, anlatır. Ondan sonra onların neden iman eksikliği olduğunu, şunuyu bunuyu çakar.
Eğer biraz böyle ahirete falan inanıyorsunuz, yandınız birader, keten helva. İçinize bir şüphe düşer. Şimdi burada Ebu Lülebe ve arkadaşları kendilerini mescidin direklerine zincirliyorlar. Muhammed mescide geliyor. Diyor ki kim bunlar ya? Muhammed'e diyorlar ki bak kim olduklarını bilmiyor. Allah haber vermemiş Muhammed'e. Muhammed soruyor. Kim bunlar? Diyorlar ki ya Resulallah, bunlar Tebuk seferine gitmeyenler. Senin bu Tebuk seferine gitmeyenlerle ilgili ayetlerini duymuşlar, korkmuşlar. Kendilerini mescidin direklerine bunlar zincirlediler ve diyorlar ki vallahi Resul bizi buradan çözmeden biz kendimizi çözmeyeceğiz. Biz burada bağlı kalacağız. Yani Muhammed çözerse nedir olay? Muhammed affetmiştir onları. Ama Muhammed de biliyor ki ayetler diye bir sürü şey söyledi bunlar. Cehennemlik. Yandım anam keten helva. Şimdi Ebu Lülebe ve arkadaşları o direklere bağlı. Muhammed diyor ki bunlar hakkında ayet geldi. Bakın şimdi. Bunları çözecek Muhammed, ayetle çözecek. 103'te ayet geldi arkadaş. Onların mallarından onları kendisiyle arındıracağın ve temizleyeceğin bir sadaka al ve onlara dua et. Bakar mısınız? Evet, Muhammed onları direklerden çözecek arkadaş. Zincirlerinden arındıracak. Ama daha önce söylemiş olduğu savaşa gitmeyenlerle ilgili ayetler var. Şimdi onun üzerine ne yapması gerekiyor? Allah'tan yeni bir ayet gelmesi gerekiyor. Allah'tan gelen ayette ne diyor? Onların mallarından, bak onların mallarından onları kendisiyle arındıracağın ve temizleyeceğin bir sadaka al. Evet. Yani onları çözmen için al sana Muhammed bahane. Onlara dua et. Çünkü senin duan onlar için sükunettir, sakinliktir. Allah hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. Yani onların pişmanlıklarını, onların tövbelerini Allah duydu, işitti ve bildi. Samimi olduklarını bildi burada. Ondan sonra bunlar mallarımız sana feda olsun ya Muhammed ya Resulullah diyorlar. Mallarını veriyorlar arkadaşlar bunlar.
Evet. İşte budur ya. Bütün olay budur. Arınmak mı istiyorsun sen? Malından vereceksin. Sanki Tebuk seferine çıkmış gibi oldu bunlar artık. Gitmediler, direndiler. Hayır dediler, biz canımızı ortaya koyamayız. Yani Allah'tan da emir gelse biz cihata gidemeyiz demişlerdi. Onlara bir arınma yolu açıldı. Bu arınma yolu ne? Onların mallarını vermeleri. Evet, büyük bir kesimini, hepsini aldı ama Muhammed de o kadar şey değil canım, tamahkar değil. Diyor ki yok hepsini almayayım ben. Ebu Lübebe öyle diyor. Hepsini al Muhammed. Yani hepsini vereceğizse yok diyor yani hepsini almayayım ben <laughs> yani bir kısmını alayım. Çünkü ayet ona uygun yani. Şimdi bak ayette bile mallarda bir ölçü söylemedi ama olsun Muhammed mallarını aldı, onları arındırdı. Ve arkadaşlar bu ayetlerle insanlar ağlıyorlar, ağlıyorlar. Okunurken ağlıyorlar. Bu ayetlerle imamın arkasında salat eda ediyorlar. Bakar mısınız? Olayımız bu. Şimdi yorumlara ben bir bakayım da ondan sonra şey yapayım. Evet. Ellezine mellezine cebellezine Kasım. Evet. O konu da tabii ki yani ya bu sadaka zekat olayın da yani şimdi buradaki olay da sadaka zekat karışımı bir şey yani. Şimdi zekatı bir ara açmak lazım. Zekat başka yerlerden de anlaşmayla da zekat alınabilir. Yani bir kimsenin bağışlamasına gerek yok. İşte Muhammed vurdu kırdı Hayber'i, Beni Kureyze'yi. Ama ne yaptı biliyor musunuz? Onları feye bağladı. Ama fey demiyor. Zekat diyor. Zekat memurunu gönderiyor işte. Zekat memuru geri dönüyor ya yoldan. Hani fasığın getirdiğine inanmayın falan diyor. Olay bu yani. Bunun adı zekat oluyor. Adamları vurmuşsun, kırmışsın, feye bağlamışsın. Ya bunlardan ben fey alıyorum yani savaşsız haraç alıyorum demiyor. Onun adını zekat koymuş. Gönderdiği adam da zekat memuru. Zekat memuru da biliyorsunuz bu işler sonucu kendine belli bir miktarda o zekat miktarından para alır. Bedava gitmez yani. O emin kimse olması gerekiyor. 100 lira alır. İşte 5 lirasını kendi cebine koyar. O onun ücretidir.
Evet. Yani ben sizi direklerden çözerim diyor. Ama şu anda bir şey yapamam. Oo, ondan sonra ayet geldi arkadaş. Ben sizi çözerim, mallarınızı verin. Ya bunlar o kadar olaya kendilerini kaptırmışlar. Bütün mallarını verecekler. Ya Muhammed o kadar insafsız değil ya. Hani bu dinsizlerin anlattığı gibi insafsız değil. Bak Ebu Lübebe ve arkadaşlarının malların hepsini almıyor. Yani bu dinsiz imansızlar İslamiyet'e saldırmak için hep Muhammed hepsini alıyor. Almıyor kardeşim, bak işte burada yani güzel bir kesim alıyor. Ötekileri de diyor ki geçinmek için, dünyada geçinmek için sizin olsun diyor. O onu almıyor. Yani hepsini alırsa olur mu lan? Öyle şey mi olur? Şimdi biraz Mülk suresinden de gidelim ya.